Merhaba, BP Kliniğe hoş geldiniz.
Çok kısa zaman önce yaptırdığım glutatyonun aslında vücudumda etkisinin çok olmadığını öğrendim. Etkisinin çok olmadığını derken şöyle söyleyeyim. Benim vücudum zaten glutatyonu yeterli miktarda üretiyor. Yeterli miktarda üretiyorken neden dışarıdan daha fazla almamalıyım? Bunun cevabı da şu, sevgili BP Klinik'ten öğrendiklerimden en güzellerinden biriydi bu bence. Vücuduma herhangi bir şekilde gereksiz yere dışarıdan soktuğum her şey benim vücudum için zarar. Yani bunun illa glutatyon olmasına gerek yok. Zaten yeteri kadar üretiyorsa ben neden almaya devam edeyim? Mesela şöyle bir sonuç çıktı benim genetik testimde. Ozon terapisinin benim vücudum için iyi olduğu ortaya çıktı. Bunda da hani şimdi nereden anladılar, bunu nasıl anlayacağız diyebilirsiniz. Çok aslında denk geldi bunlar. Ben genetik testi yaptırmadan önce böyle bir 10 seans ozon terapisi yaptırmıştım BP Klinik'te. Ve o süreçte de işte daha yeni emzirmeyi bırakmıştım. Doğum kilolarımla ilgili sıkıntım vardı. Ve kilo verme sürecim çok hızlandı o an, o dönemde. Ve ozon terapisiyle beraber de daha kendimi iyi hissettim, daha zinde uyandım. Şimdi tabii ki bir bebeğiniz olunca bebeği olanlar daha iyi anlar. Gece uykularımız daha kesik kesik oluyor. Daha uzun süre dinlenme zamanlarımız olmuyor. Eğer yoğun tempoda çalışmaya devam da ediyorsanız sizin için dirençli, zinde güne başlamak önemli oluyor. Ozon da bana gerçekten bu anlamda çok işe yaradı. Ama ben glutatyonu da hayatım boyunca çok yaptırdım. Yani her sene bir kere mutlaka bir glutatyon 10 seans giderdim. Şimdi bu genetik testinden sonra anladım ki buna gerek yokmuş. Buradan ne demek istiyorum? Hayatınızda gittiğiniz herhangi bir artık güzellik merkezlerinde de öneriyorlar glutatyon yapmayı. Bunun yanlış olduğu kanaatindeyim. Sizin vücudunuz için doğruysa bu tedavi süreci, bu glutatyon terapisi mi diyeyim artık, tedavisi yaptırmalısınız. Ama eğer gerek yoksa neden vücudunuza dışarıdan bir şey sokasınız?